Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle Past Perfect Continuous konusunu işleyeceğiz. Yine alıştığımız gibi karşımızda bir tablo var. Cümlemiz Past Perfect Continuous'un cümle yapısını ele aldığımız, özetlediğimiz. Yine aynı bütün kişi zamirler için aynı yardımcı fiili kullanıyoruz. Continuous tense olduğu için doğal olarak hatırlarsınız. Tıpkı Present Perfect Continuous'taki gibi fiili been verb ing ile kullanıyoruz. Ama yardımcı fiilimiz bu defa had. Hemen bakalım örnek cümlemize. It had been raining heavily all day. Olumsuz cümle örneğimiz It hadn't been raining heavily all day. Soru cümlemiz Had it been raining heavily all day? Cümle yapımızı inceledik. Hadi hep birlikte hangi durumlarda kullanırız ona bir göz atalım. Geçmişte başlayıp yine geçmişte belli bir noktaya kadar devam eden eylemleri ifade ederiz. Past Perfect Continuous'la an action or a situation that continued for a while before another action or situation in the past. Yine eylemleri sıraladığımızı unutmayın. The program that was terminated had been working well since 1945. Burada sıraladığımız ve bir müddet devam eden eylemimiz had been verb ing kalıbıyla had been working olarak ifade edilmiş. Kathy had been playing the piano for 35 years when she was finally asked to do a solo with the local orchestra. Yine burada da had been playing cümlemiz, yine cümle yapımız past perfect continuous'ta kullanılmış. Devam ediyorum. Geçmişte bir noktaya kadar devam etmiş, tamamlanmış, yine geçmişte etkisi görülebilmiş eylemleri ifade ederiz. For a recently completed action whose results were visible in the past. Örnek cümlelerimiz: The plants died because we had been watering them too much. The puddles of water made it clear that it had been raining all night. Örnek cümlelerimizi ve kullanımlarımızı inceledik. Bir sonraki derste görüşmek üzere.